Zafer Partisi İzmir 2. Bölge Milletvekili adayları Kamil Ergenekon, Turhan Güraksın ve Cenk Dolu Tire Salı Pazarında esnafı ziyaret etti. Yerelgücü açıklamada bulunan Zafer Partisi İzmir 2.
Bugün Tire'de kendi insanımla kucaklaşacağım. Ben Tireliyim.
Bölge Milletvekili adayı Kamil Ergenekon şunları kaydetti.
Arkamızda Orkun kitabeleri var. Bilge Kağan 1500 yıl önce söylemiş. Demiş ki ey Türk, ürper de özüne dön. Bizler Bilge Kağan'ın buyruğuyla Atatürk'ün izinde özümüze döndük ve Türk Milliyetçileri Zafer Partisi'nde birleştik. Ben seçim münasebetiyle memleketim olan Tire'ye geldim. Şimdi pazarcı esnafını ziyaret edeceğiz. Tabii bölgenin değil Türkiye'nin en büyük pazarı Tire'de kuruluyor. Pazarın tamamını bir günde gezmek belki mümkün olmayabilir. Onun için ben bugün Tire'de kalacağım. Yerleşik esnafı da yarın ziyaret edeceğim. Çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Çok güzel karşılık buluyoruz. Çünkü biz kendi insanımıza hitap ediyoruz. Yerel aday olarak partilerde sadece Kamil Ergenekon var. Diğer partiler yerel aday koymadı. Yani seçilecek noktaya yerel aday koymadı. Bu bakımdan bunu bir avantaj olarak görüyoruz.
Zafer Partisi İzmir 2.
Ben kendim aslen Erzurumluyum ama Tire'de 15 yıldır Tire'de ikamet etmekteyim.
Bölge Milletvekili adayı Turhan Güraksın ise şöyle konuştu.
Eşim Tireli. Çok güzel bir kaynaşma oldu ilçemizde. Bizim partimizin, Zafer Partisi'nin en büyük özelliği halkımızın şu anda gerçek Atatürk ve milliyetçilik kimliği altında olan bu partiye gerçekten ilgi her gün gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Umudumuz inşallah iktidar hedefi ama ne kadar da şey olursa olsun insanlarımızın gerçekleri daha yakından gördüğüne inanıyorum. Bu çalışmalarımızda bugün Salı Pazarı'ndaki esnafımızı ve insanlarımızla birlikte çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Zafer Partisi İzmir 2.
Öncelikle Tire, Ödemiş, Bayındır, Kiraz, Beyda, bizim bu bölgemizin insanına selam olsun.
Bölge Milletvekili adayı Cenk Dolu şöyle konuştu.
Sağlıklar diliyorum, iyilikler diliyorum. Önümüzdeki bayramı şeker tadında geçirmelerini diliyorum. Ben arı, saf bir Türk milliyetçisi olaraktan gördüğüm Zafer Partisi'ne Katıldım ve gerçek anlamda bizi sahipsiz bırakmayan Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan Beyefendi'ye destek vermek için katıldım ve bu bölgeden milletvekili adayı oldum. Yani ön sıralarda bu bölgeden milletvekili adayı hiçbir partide aşağı yukarı yok. Ama biz ekip halinde bu bölgenin insanı olaraktan, Bayındırlı olaraktan sizlerden oy istiyoruz. Ayrıca ben yıllardan beri 30 küsür senedir çocuk oyunları, tiyatro oyunları yazdım, yönettim, oynadım, sahneye koydum. O Vatan Sağ Olsunlar, Kitapçı Amca Obur Enver adlı tiyatro oyunlarımız buradaki dünün çocuklarına, bugünün oy kullanacak olan büyüklerine hatırlatmak için söylüyorum ve bunlardan da oy istiyorum. Çocuklar, şimdinin büyükleri, hepinizden oy bekliyorum.